Merhabalar, ben Sezer Altan. İzmir'de Son Dakika TV Ekonomi Gündemi programıyla karşınızdayım.
Son açıklanan enflasyon ve büyüme rakamları bize ne anlatıyor? Bu verileri nasıl yorumlamalıyız? Genel değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK Kasım ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. TÜİK verilerine göre Kasım'da tüketici fiyat endeksi TÜFE aylık bazda 0.87, yıllık bazda %31.07 arttı. Gerçekten Hazine Bakanı Mehmet Şimşek de X hesabından yaptığı açıklamada Kasım'da yıllık enflasyon son 4 yılın en düşük seviyesi olan 31.1'e geriledi dedi. TÜİK verilerinden duyduğu memnuniyeti aslında ifade etti. Evet, doğru mu? Tabii TÜİK'in enflasyonu, şu an yaşanılan enflasyon bu olmadığı bir gerçek. Enflasyon düşüyor mu? Evet, düşüyor. Bunu piyasada da hissediliyor. Bu belli fiyatlar eskisi gibi her gün değişen etiketler, fiyatlar işte alışveriş merkezlerinde veya işte kiralarda ve bir sistem oturdu. Bir mali disiplin uygulanıyor. Burada dezenflasyon bu ayki açıklanan bu veriyle aslında dezenflasyon süreci devam ettiği ortaya çıktı. Bunu zaten geçen ayki Mehmet Şimşek endişe edilmemesi gerektiğini, mali disiplinin uygulandığını, dezenflasyon sürecinin devam ettiğini söyledi. Son açıklanan bu enflasyon verileri de dezenflasyon sürecinin devam ettiğini ortaya koydu. Gerçekten enflasyon beklentilerin ışığında devam ediyor. Yıl sonunda da işte beklenilen 25-30 aralığına, 30'un altına düşer mi? Önümüzdeki ay daha iyi göreceğiz. Ama dezenflasyon süreci devam ediyor. Bu da önümüzdeki bu ay Aralık ayında toplanacak Para Politikası Kurulu'nun faiz indirimini nasıl etkileyeceğini göreceğiz. Ben faizlerin kademeli olarak, temkinli olarak Merkez Para Politikası Kurulu'nun indireceği yönündeyim. Bunun için de ilgili bu ay olmasa bile önümüzdeki aylarda Para Politikası Kurulu faiz indirimine gidecektir. Bir de büyüme rakamları var. TÜİK 3. çeyrek büyüme verisini de açıkladı. Buna göre Türkiye ekonomisi 3. çeyrekte geçen yılın aynı çeyreğine göre 3.7 artmış bulunuyor. Büyümeye mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış olarak bakarsak bu yılı çeyreğine göre %1.1, geçen yılın 3. çeyreğine göre %3.4 artış söz konusu. Gerçekten büyümenin ayrıntılarını indiğimizde geçen yılın 3. çeyreğine göre neler olduğunu gerçekten burada en büyük Etken inşaat sektörü, tarım sektörü hariç bütün sektörler büyümüş durumda. Tek kaybeden üstelik %12.7 ciddi bir oranda tarım sektörü olmuş. Bu bir tarım sektöründeki bu olumsuz gidişin maliyeti giderek artmakta. Gerçekten buna bir hükümet çözüm bulmak zorunda. Tarım sektöründe çok ciddi sıkıntılar var. Günübirlik tedbirlerden ziyade benim geçmişimde de tarımla ilgili hem geldiğim memlekette hem ülkenin tarım sektöründe, tütün sektöründe görev yapmış uzman olarak biriyim. O sektörü çok iyi biliyorum. Tarım sektörünün daraldığını kendi memleketimizdeki gelişmelerden, işte bizim ben Balıkesir Sındırgılıyım, orası Türkiye'nin en büyük tirbişon salatalık konusunda en büyük üretim merkezi, kalkta biber, domates konusunda mesela bu sene domates üreticisi zarar etmiş durumda. Bu dünyada üretip de zarar eden tek bir sektör var, tarım diyelim. Siz bir ürün üretiyorsunuz. Normal koşullarda bu ürünü ürettikten sonra sizin ona maliyetleriniz üzerinde bir kar oranı belirleyip koyarak satmış olmanız gerekiyor. Ama bunu yapmış üretici olmanıza rağmen zarar ediyorsunuz. Bu yıl domates üreticisi ve diğer pamuk sektöründe, diğer birçok sektörde üretici mağdur olmuş durumda. Büyüme buysa bir şikayet var, piyasada bir daralma var, bir sıkıntılı var. Bunu daha önceki programlarımızda konuştuk. En fazla da inşaat sektörü, işte geçen programda konut sektörü Eylül ayında son 13 yılın en yüksek rakamına ulaştı. Şimdi de inşaat sektörü büyümede en büyük lokomotif durumda. Buna rağmen inşaat şirketleri sıkıntıdayız diye feryat ediyorlar. Bunun sebebi nedir? Burada ben konut sektörünün hareketleneceğini, gayrimenkul sektörünün, çünkü gayrimenkul sektörü bunu hükümet de desteklemek zorunda. 100 tane sektörü etkileyen bir sektör. Eğer oradaki bir hareketlenme, işte faizlerin düşmesi, kredi faizlerinin düşmesi, konut talebinin artması sonucunda piyasada bir hareketlilik oluşacak. Bu da şimdi bence yavaş yavaş kıpırdanma başladı. Çünkü önümüzdeki günlerde her faiz indiriminden sonra bankalar da faizlerini indirecektir. Hükümet de bunu önümüzdeki günlerde bu daralmayı çözmek zorunda. Çünkü piyasa son nefeslerine gelmiştir. Bunun sebepleri nedir? Bunun sebepleri geçmişte yaşanan yanlış iktisadi politikaların sonucu.
Büyüme rakamları beklentilerin üzerine gelmesine ve IMF'nin Türkiye için büyüme tahminlerini yukarı yönlü revize etmesine rağmen piyasadaki daralma neyi ifade ediyor?
Piyasada gerçekten IMF de ve OECD son raporunda Türkiye'nin 2025 için büyüme beklentisini revize etti. IMF de revize etti. Yukarı yönde, olumlu anlamda revize etti. Gerçekten bu büyüme yeterli mi? Tabii ki piyasanın rahatlaması için değil. Ama Olumlu mu? Yani bu kadar daralmaya, bu kadar sıkıntıya rağmen bu büyüme olumlu bir durum. Gerçekten bu önümüzdeki günlerin olumlu anlamda dış ve iç şoklar, beklenmedik bir gelişmeler olmadığı takdirde bu büyümenin bu kadar işte yüksek gelmesi, işte IMF'nin, OECD'nin büyüme tahminlerini yukarı yönlü revize etmesi gelecek açısından olumlu gelişmeler. Bu şunun işaretini veriyor. Önümüzdeki günler daha iyi olacağını. Ben zaten daha önceki programlarımda da söyledim. Bu daralma dip noktası, gerçekten geçmişte yaşanan sıkıntıların şu an bir piyasada hükümet de bunu istiyor. Piyasa daralsın istiyor. Talep enflasyonu oluşmasını istiyor. İşte bugün asgari ücreti ikinci kez arttırmada, önümüzdeki günlerde asgari ücret belirlenecek. Çok ciddi bir artış sağlamayacak. Bunun için işte dezenflasyon sürecinin devam etmesini istiyor. Enflasyonu düşürmek istiyor. Bunun için de piyasanın hareketlenmesi veya talebin oluşmasını zamana yaymak istiyor. Bu anlamda piyasa neden daralıyor derseniz geçmişteki alınan iktisadi politikaların sonucudur. Bu bana göre son, çünkü şu an çok ciddi bir faiz var, yüksek bir faiz var. Bu yüksek faiz konut gayrimenkul piyasasına canlandıramıyor, hareketlendiremiyor. Kimse kredi çekip ona rağmen inşaat sektörü bugün büyümede en büyük faktör oldu. Ona rağmen işte konut satışları artıyor. Tabii burada konut satışları artmasına rağmen işte inşaat sektörleri bağırıyor, isyan ediyor, zor durumdayız diyor. Bu da şu demek, bu tür ortamlarda işte insanlar daha seçici, daha kaliteli, daha markalaşmış, daha kendini güvenli hissettiği, işte bazen furyalar oluşuyor, ne bulursa aldığı, işte ne yaparsanız satıldığı bir ortam oluşuyor. O zaman hiç kimse ne bulursa alıyor. Şimdi piyasa daha arz yönünde olduğu için talepçiler veya işte konut alacak gayrimenkul alanlar seçici davranıyor. Seçici davranınca daha kaliteli, daha üst, daha güvenilir, markalaşmış konutlara talep oluyor. Bunun sonucunda da diğer firmalar sıkıntıya düşüyor. Bunların da şikayet etmesi, bağırması bu ekonomik sıkıntıda normaldir.
İnşaat sektörü büyümede lokomotif olarak öne çıkmasına rağmen sahadaki inşaat firmalarının zorlanıyoruz yönündeki açıklamaları ne anlama geliyor?
Konut satışları son dönemde çok ciddi bir artış gösteriyor. Bu açıklanan işte büyüme rakamları geçen yılın 3. çeyrekte 3.7'de en büyük lokomotif sektör inşaat sektörü gözüküyor. Ona rağmen inşaat firmalarında sıkıntılar olduğu, darboğaza girdiği yönünde serzenişler oluyor. Bunun nedeni de bu tür ortamlarda gerçekten alıcılar, konut alıcıları, gayrimenkul alıcıları daha seçici davranıyor. Daha güvende olan, markalaşmış, daha kaliteli, daha kökleşmiş kurumlardan tercihlerini yapıyorlar. Zaten Konut piyasasında şu an faizlerin yüksek olmasından dolayı gerçek talep ortaya çıkmamış durumda. Buna rağmen işte geçen Eylül ayında son 13 yılın en büyük konut satış rakamı oluştu. Buna rağmen inşaat sektörü son büyümede lokomotif görevi gördü. Bu ne demektir? Önümüzdeki günlerde konut gayrimenkul sektörü canlanacaktır. Çünkü canlanmak da zorunda. Bu piyasadaki daralmanın aşılması için inşaat sektörünün mutlaka hareketlenmesi gerekiyor. Konut sektörünün hareketlenmesi gerekiyor. Çünkü konut sektörü daha önce de belirttim, 100 sektörü etkileyen bir lokomotif bir sektör. Bu da büyümeyi etkileyecektir. Piyasada bir talep yaratacaktır. Bir canlılık yaratacaktır. Bunun için de öncelikle olması gereken mutlaka ve mutlaka piyasadaki faizlerin düşürülmesi gerekiyor.
Borsa, döviz, altın ve gayrimenkul tarafında son dönemde hangi yatırım fırsatları dikkat çekiyor? Mevcut tabloya göre genel yatırım değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Borsa uzun süredir yatay seyrini koruyor. İşte normalde bu dönemlerde borsa hareketlenir. Yıl sonunu da veya bu yılbaşından sonraya bırakmış olabilir hareketlenmesini. Borsa ile ilgili büyüme olumlu veriler, işte bankacılık sektörü, işte inşaat sektörü, bunların canlanması gerekiyor. Onun için borsa belli bir direnç seviyelerinde 11.000, 10.000, 11.000 aralığında yatay seyrini devam ediyor. Bunun yanında döviz, ben daha önceki yayınlarımda da söyledim, şimdi de söylüyorum. Bir ülkenin yabancı paranın yatırım yapmak çok cazip ve doğru bir yatırım olmadığını söyledim. Yani bir ülkenin parasına yatırım yapılmayacağını düşünüyorum. Gerçekten de bunu 8 ay geçen yıl söylemiştim. Geçen yıl söylediğimden beri döviz yatırımı yapanlar çok ciddi kaybetti. Çünkü neden kaybetti? Dolar ve euro yaklaşık bir yıldır yatay ve çok küçük bir artışla 40 bin civarında seyrediyor. Yani siz bugün paranızı faize yatırsaydınız aylık ortalama 4,5-5 civarında aylık bir getiri sağlayacaktınız. Bundan mahrum oldunuz. Bu da demektir ki yılda %60'lık bir getiri demektir. Bugün döviz %10, %20 civarında kar getirmiştir. Yani döviz yatırımı yapanlar yaklaşık bir yıl içerisinde %40 civarında bir kayıp söz konusudur ve hatta %50 civarında. Bunun yanında da ben geçen yıl altın önermiştim 8 ay önce. Gerçekten altın çok ciddi bir getiri sağladı. İşte geçen yılın yazıyla bir yıl içerisinde yaklaşık %120 civarı bir getiri sağladı. 14 aylık süreçten bahsediyorum. Şimdi ne olur derseniz, ben Yine eğer altında olanların altın pozisyonlarını korumalarını tavsiye ediyorum. Satış için daha zamanın olduğunu düşünüyorum. Yine de ben paramı ne yapıyorum, güvenli bir limana yatırmak istiyorum diyenler de şimdi altın biraz işte düştü, aslında geri çekiliyor, düzeltmelerini yapıyor. Bunlar teknik laflar tabii, düzeltme dediğimiz düşüşler demektir. Alt boşluklarını teknik olarak dolduruyor. Bu da ne demektir? Önümüzdeki günlerde ben yukarı gideceğim demektir. Altın önümüzdeki bu düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Benim bu üç enstrüman çok sağlamcı olanlar, işte mevduatta, faizde veya hazine bonosunda çok ciddi getiri oldu. Son aslında uzun vadeli eğer ben sabit bir getiriyi faizden istifade edeyim isteyenler önümüzdeki dönemde bu faizlerin de düşmesiyle birlikte mevduat faizleri de düşecektir. Onun için eğer orada bir pozisyon almak isteyenler şu an uzun vadeli paralarını oralarda değerlendirilir. Benim bundan geçen programlarda da bugünlerdeki tavsiyem gayrimenkul ve konut üzerine eğer bu noktada bir niyeti olan, ciddiyeti olan, almak isteyen böyle bir düşüncesi olanların daha önce de dedim ellerini çabuk tutması yönünde. Çünkü siz enflasyonu düşüreceğim bir mali disiplin uygulanıyorsa, bir dezenflasyon süreci varsa, eğer her geçen gün faizler işte enflasyon düşüşe geçiyorsa mutlaka ve mutlaka önümüzdeki günlerde faizler düşecektir. Ekstrem bizim bilmediğimiz, bilinmeyen şu an mevcut dengeler veya dış şoklar, iç piyasada yaşanan özel bir doğa olayları olmadığı takdirde bu faizler de aşağı gelecektir. Bu faizlerin aşağı gelmesi demek kredi faizlerinin düşeceği anlamına gelir. Kredi faizleri düştü, hükümet de bunu ekstra kaynaklarla destekleyecektir ve beraberinde konutta çok ciddi, şu anda faizler yüksek olduğu halde bir hareketlilik söz konusu. Bunun önümüzdeki günlerde daha ciddi bir, çünkü bayağıdır konut fiyatları, gayrimenkul fiyatları bir düzeltme, bir yatay seyirde devam ediyor. Bu bir gün mutlaka hareketlenecektir. Ben bu düzeltmenin de olacağını daha önceden söyledim. Çünkü pandemi döneminde çok beklenmedik, hak etmeyen, gerçek olmayan bir artış söz konusu oldu. Bazı malların gerçekten gayrimenkullerin değerinin çok çok üzerinde satışlara, çünkü bir talep vardı, bir furya oluştu. Şimdi önümüzdeki dönemde daha sakin, daha rentable, daha işte böyle markalı konutlar, getirisi yüksek konutlar veya gayrimenkuller talep görecektir. Bunun da gayrimenkul piyasasını hareketlendireceğini düşünüyorum. Konut piyasasında veya gayrimenkul sektöründe alım düşünenlerin ellerini çabuk tutması yönünde tavsiyem vardır. Bir sonraki ekonomi gündemi programıyla tekrar buluşmak üzere, saygılarım.